Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Game Store Simülatör'e başlıyoruz. Yani kısacası oyun mağazası simülatör'e başlıyoruz arkadaşlar. Ben az önce girdim, baktım ve yeni oyun diyerek hemen evet diyerek oyunumuza başlayalım. Bakalım oyun mağazası simülatör nasıl bir oyunmuş. Hep birlikte buna bakacağız arkadaşlar. Daha fazla oyun mağazası videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen şöyle bire basalım. Dükkanındaki çöpleri temizlemek için süpürgeni kullanabilirsin. Bir müşteriler ara sıra bir şeyler aldıktan sonra dükkanındaki kirletebilir. Düzenli olarak temizlemeyi unutma diyor. Tamam. Evet, hemen şöyle yapalım. Ha, bunu elle mi alacağız? Tamam. Okey abi. 6. Tamam. Tamam abi. Süper. Lan. Heh. Tamam. Tamam. 3'e 1'e basarak süpürgeni sakla diyor. Mağazandaki şeyi kaldır. Çöpleri kaldır. E'ye bastığımız zaman da arkadaşlar şey oluyormuş. Şimdi çöpü kaldır. Tamam. Evet, sağda bu arada arkadaşlar görüyorsunuz XP'miz var. Tamam. Başka ne? Şurada var. Bu da mı çöp? Oha ya. Adamlar var ya. Bunun ne işi var burada bu arada? Başka da burada var. Tamam, aracına bin diyor. Şimdi hangisiymiş? Şu mu? Aracın seni en iyi yardımcın, satın aldığın dekorasyon, oyun ve raf gibi ürünleri rahatça taşımak için aracına yükle. Aracına dikkat et. Aracın benzini bittiğinde veya çok hasar aldığında hızlı düşer. Eski formuna dönmesi için benzin doldurmayı ve tamir ettirmeyi unutma diyor. Tamam. Şimdi M. Şimdi adamın dükkanına git. Tamam.
He, şurası. Adamın dükkanına git. Konuş diyorsun da kardeşim, ben aracı nasıl çalıştıracağım bu arada? Allah Allah. Abi aracı nasıl çalıştıracağım ben? Adamın oyun mağazası. Tamam da. Nasıl çalıştıracağım ben şimdi bunu? Lan. F motoru çalıştır. A Tamam. Tamam. C kamera. Heh. Tamam, güzel. Oo. Lan fazla. Arkadaşlar hemen geliyorum, hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Kardeşim kolay gelsin. Şimdi bana raf mı alsak? Depo rafı 62 dolar diyor. Tamam. Evet abi, hadi bakalım.
Hop, kutuyu yerleştir. Tamam. Bir tane daha alalım. İki tane olsun ki daha iyi olsun. Dükkan raf. Bundan bir tane alalım. Oyunlar alalım. Oyunlardan bulmaca. Bundan bir tane olsun, bir tane olsun. Bundan bir tane olsun. Tamam, öde. Sağ ol birader. Ha bak, 3 tane alıyoruz. Tamam. İyi abi, tamam. Güzel. Tamam, şurada bir tane daha var. Dur. Onu da alalım ki şey olsun. Şunu da al. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin aga. Şunu da aldık mı? Kutuyu yerleştir. Şimdi hemen mağazamıza doğru gidelim. Bir dakika, benim şimdi benim şeyim nerede? Oyuncu. Şimdi dur bakayım, benim buraya gidelim. Bu arada niye ses bozuldu? Evet, devam ediyoruz. Tamam, şimdi şöyle hemen bir bunu nasıl nereye koyacağız? Bir dakika şimdi. Abi bunu ben nereye koyacağım?
Heh. Tamam. Tamam. Nereye gitti? Ha, bunlar burada. Tamam, dur. Nasıl şey yapacağız şimdi biz bunu? Ayda. Ha, ulan. Arkadaş. Şunları kutuya yerleştireceğiz. Ha, tamam. Kutuyu yerleştir. Ha, tamam. Şimdi araştır bakalım başka bir şey var mı? Space'te de zıplıyor, tamam. Tamam. Hemen şunları koyalım. Hemen bir dakikaya bakalım kaç dakika olmuş. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi oyunlar, dükkan özelleştirme. İsmim ne olsun? Acun Oyun diyelim. Heh. Tamam mı? Şöyle yapalım. Kaydet de. Tamam. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Oyunun yani istediği şeyler 4 GB RAM ve ekran kartı az istiyor ama yine de benim ekran kartım yani 1 GB'lık ekran kartım gayet oldukça iyi kaldırıyor arkadaşlar bu oyunu. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.